Arkadaşlar herkese merhabalar, hayırlı günler. Kona'nın içerisindeyiz. Yine aracı aldık. Yine sonunda servisten geldi. Daha doğrusu ben aldım tabii gitmeye. Yani gitmeye, almaya gittim daha doğrusu. Öyle söyleyelim. Yanlış cümle kullanmayalım. Aracı tertemiz yapmışlar. Temizlemişler çok güzel bir şekilde. Aracın şikayetim olduğu o bagaj falan onların hepsini yapmışlar. Cam filmini halletmişler. Bakın hatta cam filmi şöyle göstereyim. Burada önceden bir şey vardı. Bir kopuk bir yer vardı. Şimdi o yok. Cam filmini de iyi kötü halletmişler. Ona da sevindim. Bagajın altındaki kısım çok tozluydu. Çok pisti. Onu da halletmişler. Arabaya bir boya koruma pastacılığa bir şey yapmışlar. Araba parlamış tabiri caizse. Yani o konuda artık biraz daha olumlu bir dönüş yaparak arabaya teslim almış oldum. En azından öyle bir şey oldu. Bir de şu var tabi. Onun dışında aracın bir de bakımını da yaptırdık. Aracın bakımı da oldu artık. Araç bakımsız değil. Senesi geldiği için mecbur daha beş bin altı yüz küsür kilometrede olmasına rağmen mecburen bakımını da yaptırmış oldum. Yapacak bir şey yok yani. Şöyle göstereyim tekrar. Ama nedense bu benzini yine <laughs> ellemişler. Yine içinden benzin almışlar sağ olsunlar. Bu benzinleri ne yapacaklar bu kadar çok merak ediyorum. Yani bir boya koruma vesaire bilmem ne yaptık diye parasını bizim buradan çıkarıyorlar herhalde, anlamadım. Sağlık olsun, neyse, yapacak bir şey yok. En azından yapılmışlara sayarız. Onun dışında her şey yolunda arkadaşlar. Şu an araçta herhangi bir akü problemi yok. Akü zaten değişti. iki yıl garantisi var. Bütün evrakları, belgeleri aldım. Ee, her şey iyi duruyor şu an. Bir sıkıntı yok. İnşallah böyle de devam eder. Bu videoyu size böyle ufak bir bilgilendirme amaçlı yaptım. Ee, asıl söylemem gereken şey ise bakımın ne kadar tuttuğu. Hyundai Kona iki bin yirmi üç model aracımızın bir sıfır D C T şanzımanlı aracımızın bakımı yedi bin altı yüz altmış yedi lira gibi bir fiyat tuttu. Yani yedi bin altı yüz küsür, normalde sekiz bin beş yüzden açtılar kapıyı. Ama yedi bin altı yüz küsürlere kadar indiler. Ee, akü değişti. Akü biliyorsunuz normalde garantiden değişecekti ama böyle olduğu için mecburen ben cebimden ödemek zorunda kaldım ki bir daha zaten aküyü ellettirmem. Direkt yol yardımı ararım. Kendileri alıp götürsün arabayı. Hiç umurumda da olmaz yani açıkçası. O şekilde bir şey oldu. sekiz bin yüz lirada aküye yazmışlar. sekiz bin yüz kırk altı liraydı. Size bunun bilgilendirmesini yapayım dedim. Yani aracımız artık bir sene daha bakımı düşünmeden gezebileceğimiz durumda. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz inşallah. Ee, en, en iyi araçlar kazası belasız en güzelleri sizin olsun. Hayırlı günler dilerim.